Mümin.
Efendim usta.
Makaraları aldık değil mi?
Halkla iç içe, halkın kızı.
Atatürk gibi bir kadın.
Kadının yönetme iradesinin erkek egemen bir alanda kabul görmesi hiç kolay değil.
Leyla Hanım başkan olduğunda Türkiye'de yer yerinden oynadı.
İzmit'in çene suyunu halkın bedava içecek.
Babam Ahmet Bey, Verem Savaşı Derneği'ne verdiği katkılar sayesinde hayatta.
Bütçemiz yok.
Kocaeli Spor faaliyetlerini
ulaşım maliyetlerini indirebiliriz diye düşünüyorum.
Senin nasıl bir iş anlayışın var?
İlk çocuğum oğlan oldu, adını Atakan koydum.
Mümin!
Görüşürüz.
Görüşürüz.